GORATİPS TV ekranına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 14 Ocak Cumartesi maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 9 tane bahiste karşınızdayım. Güzel bir bülten bizi bekliyor. En başta bunu dile getireyim. Bu güzel bir bültene de yani ideallerini tabii ki de anlatacağız. Burada yüksek oranlardan da kovalamaya çalışacağımız bir kombin yapacağız arkadaşlar. Bununla yaklaşık az önce yazdım şuraya bir 243 falan diye hatırlıyorum. 244 oranlı bir kombin diye hatırlıyorum. Onu zaten başlığa yazarım arkadaşlar. Güzel de bir öğrenci kuponu yapacağımızı düşünüyorum. Tabii ki de bu hani tutacak ya da bir şey yapacak diye değil, istatistiğimizi düşürecek maçlar da olabilir. Çünkü biraz daha sürpriz arayacağımız karşılaşmalar olacak. Hani gerek 5 orana gireceğiz, gerek işte 3.50 oranlara falan gireceğiz. Zaten yeri geldiğinde dile getireceğim. Video sonunda bunu dile getirmeyeceğim. Video içeriğinde hani maç aralarında falan dile getireceğim. Mesela Manchester United City karşılaşmasında ona da bir yüksek oran alacağız. Hani geldikçe söyleyeceğim bu şekilde. Bu yüzden hani not alırsanız bunları da sevinirim diyorum ve yavaştan da başlayalım. Biliyorsunuz golvar.com'da arkadaşlar bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğimiz bahislerimizden. Orada da bahsediyoruz. Oraya da arkadaşlar gelip takip edebilirsiniz diyorum ve tabii ki de like ve yorumları atıldıysa bugün biliyorsunuz Konyaspor Beşiktaş karşılaşmasının maç sonucu skorunu soruyoruz. Hemen zaten üst tarafta yazıyor arkadaşlar. Yorum kısmında sizi bekliyorum. Ve like'ları da sürekli hatırlatıyoruz. Hani bunu da hep dile getiriyorum. Patron bizden bu şekilde istiyor. Patron derken YouTube hani diyeceksin, diyor ki abi yani takipçilerinize bunu bastıracaksınız. Başka yolu yok. Yoksa kaybolur gidersiniz. Hani biz de arkadaşlar olabildiğince hep karşısına çıkmaya çalışıyoruz. Mantıklı sonuçlar vermeye çalışıyoruz. Biz de destekliyorsanız arkadaşlar like ve yorum atarsanız dediğim gibi çok sevinirim diyorum ve başlayalım Manchester United Manchester City karşılaşmasıyla. Günün erken seans mücadelelerinden bir tanesi. 15.30'da başlayacak güzel bir karşılaşma bekliyorum ki ve sürpriz çıkabilecek bir karşılaşma olarak bekliyorum. Şimdi idealinden bahsedelim arkadaşlar. Bu karşılaşmada en son mesela hatırlıyorsanız ligin başlarında zaten City ile bir United karşılaşmaya çıkmıştı City'nin evindeyken. 6-3'lük bir karşılaşmaydı ki gerçekten o gün canlı konusunda müthiş paralar kazandığımızı hatırlıyorum. Yine o tarz bir karşılaşmaya dönüşebilir de dönüşmeyebilir de. Tam böyle açıkçası hani maçın içindeki reaksiyonlara göre bunu göstereceğiz, gözükecek. Ama burada iki takımdan da arkadaşlar goller bekliyorum. Ben United tarafından da gol bekliyorum. City tarafından da gol bekliyorum ki artık United gerçekten ne oynadığını bilen, biraz daha böyle eldeki oyuncuları daha iyi değerlendirebilen, yeni transferlerle birlikte iyi olacağını düşündüğüm bir United var. City zaten her zaman biliyoruz. Hani bu aralar biraz daha böyle vites küçülttüler diyebiliriz. En son Southampton karşılaşmasında izledim. Bu arada ikisi de kupa macerasına çıkmıştı FA Cup'ta. İkisi de yedek ağırlıklı kadrolarla falan çıktılar. Bunu da dile getireyim. Zaten City o karşılaşmada Southampton 2-0'lık ilginç bir mağlubiyet yaşatmıştı. Burada bakıldığında arkadaşlar dediğim gibi ben iki takımdan da goller bekliyorum. Bu benim idealimdir. Yaklaşık 1.44'lük bir oranı var. Bunu dile getireyim.
Bunun dışında yüksek oran kombinime ben bugün arkadaşlar bir United'dan gerçekten sürpriz bekliyorum. Yani idealim zaten KG vardır. Bunu dile getiririm. KG var MS1 şeklinde biliyorsunuz. Nesnenin yerine getirmiş oldu. Yani yeni değil de bu sezon başta zaten 2-3 aydır var bunlar hayatımızın içinde. KG var MS1 şeklinde arkadaşlar bir değerlendirme yapacağım ben bu karşılaşmada. Dediğim gibi kesinlikle çok risklidir. Yani bunu eğer kuponu direkt toplu şekilde sistem yapmadan atacaksanız bir 10 lira maksimum 15 lira atmanızı öneririm ki bunu da arkadaşlar toplamda 4.92'lik bir oran var. KG var MS1'in aklınızın bir ucunda bulunsun. Bunları o şekilde dile getireceğim. Hani not alırsanız ya da bir yere yazarsanız arkadaşlar daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Adana Demirspor Ankaragücü karşılaşmasında şimdi Ankara Gücü'ne bakıldığında gerçekten hani çok çok böyle ivme kaydettiğini söyleyebiliriz ki bu takım yani bu şekilde ilerlerse bir iki sezonda, bir üç sezonda, yani 2-3 yıl içerisinde daha iyi seviyelere gelecek bir Ankara Gücü göreceğimizi düşünüyorum ki yani bence Süper Lig'in de bu tarz takımlara ihtiyacı var. İşte Adana mesela gerçekten çok iyi oynuyor ama Adana dışında mesela bu sezon Trabzon'da çok kayıp. Karagümrük biraz daha toparlanmaya başladı ama böyle dört büyükleri zorlayacak, İstanbul takımlarını zorlayacak takımlar lazım ki yani İstanbul'dan sonra da biliyorsunuzdur hani Türkiye'nin en büyük şehri Ankara. Ankara'nın da artık böyle bu şampiyonluk yarışına katılacak bir takım olması gerektiğini düşünüyorum ben. Umarım yani güzel bir randıman yakalarlar ve bu şekilde ilerlerler. Ben bu takımdan arkadaşlar gol bekliyorum. Adana Demirspor tarafından da gol bekliyorum ama bence maç hani KG var gidecektir diye düşünüyorum. Bugün olabildiğince böyle gollü karşılaşmaları almaya çalıştım. Bunu da dile getireyim. Ayrıyeten arkadaşlar yine yüksek, yüksek oran olarak bunu zaten daha önceki hani şeylerimizde de yapıyorduk, programlarımızda yapıyorduk. KG var MS1 şeklinde bunun da yaklaşık 2.90'lık bir oranı var. Bu da yüksek oran kuponumuzun arkadaşlar ikinci maçı olacak. Aklınızın bir ucunda bulunsun. Bunları unutmayın lütfen. Eğer oynayacaksanız tabii ki de. Yüksek oran abi ben kovalamıyorum bilmem ne falan diyorsanız hiç bunları da dinlemeyebilirsiniz. Direkt ideallerinden alabilirsiniz bu karşılaşmaları. Daha sonra Konyaspor Beşiktaş karşılaşmasına gelmeden önce bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar size. Son dönemde gerçekten çok iyi işler çıkartmaya başladık. 12 Ocak'ta o gün video çekmemiştik hatırlıyorsanız. Gerçekten güzel bir 3 tane kupon paylaşmıştık zaten o gün. Ana kombinimizde işte Barcelona'nın 8.5 üst korneriyle Feyenoord karşılaşmasının 2.5 üstü vardı. Çok rahat bir şekilde geldi zaten. Euroleague'de bu arada hani Coşkun'u tebrik ederim, gerçekten güzel ilerliyor. Fenerbahçe'nin ilk yarı birini aldık. Daha sonra da Olympiakos'un ilk yarı ikisini aldık ve bu şekilde bir kombin yaptık, vonladık. NBA'de de arkadaşlar müthiş bir seri içerisindeyiz. 5'te 5 gidiyoruz. Orada da güzel bir şekilde kuponumuz vonladı ve 3 tane kupon paylaşmıştık zaten, 3'ü de geldi. Bunun dışında basketbolda gerçekten iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. Ben hemen bu şekilde arkadaşlar burada durdurup yakınlaştırıp ya da fark etmez hani bakabilirsiniz.
Sözlü bir şekilde dile getireyim. 8 Ocak Pazar, 9 Ocak, 10 Ocak, 11 Ocak ve 12 Ocak'ta arkadaşlar NBA kuponlarımızın hepsi seri bir şekilde geldi. Bugüne bak, daha sonra EuroLeague karşılaşmalarına bakıldığında EuroLeague biliyorsunuz her gün olmuyor. 10 Ocak'ta, 11 Ocak'ta ve 12 Ocak'ta da arkadaşlar sorunsuz bir şekilde 8 tane basketbol kuponumuzun 8'i de çok güzel bir şekilde bonladı. Burada emeği geçen tüm arkadaşlara gerçekten tebrik etmek istiyorum. Ayrıca ayrıyetten WhatsApp grubunda tebrik etmek istiyorum. Sonuçta veriyoruz. Onlar da oynuyorlar. Güzel de seriler yakaladık. Oradan güzel de paralar yakaladığımızı düşünüyorum ben. Devam edelim arkadaşlar. Konyaspor Beşiktaş karşılaşmasında maç sonucu skorunu da dediğim gibi size soruyoruz. Bilen 3 arkadaşımızı da Telegram gruplarına dahil edeceğiz. Bir de hani şey oluyor genelde bilen arkadaşlarımız bir ulaşmıyor. Hani bunu genel Telegram grubumuzda açıklıyoruz açıkçası. O da zaten açıklama kısmında var. Gelip oradan bakabilirsiniz. Ayrıca hani bilen arkadaşlarımızı da toplu şekilde alıyoruz. Genelde böyle hafta başında pazartesi günü falan o haftanın komple tüm kazananlarını alıyoruz. Buna liste şeklinde zaten hani o genel Telegram grubumuzda paylaşıyorum. Orayı takip ederseniz maç sonucu skoru bildikten sonra sevinirim diyorum ve devam edelim. Konyaspor Beşiktaş karşılaşmasına. Şimdi biliyorsunuz Weghorst Manchester United'e gidiyor. Şu an Beşiktaş'ın açıkçası gol bulma konusunda sıkıntıları olabilir bu karşılaşmada ama yani Konyaspor'a bakıldığında ligin başındaki Konyaspor'la gerçekten çok uzak bir Konyaspor olduğunu görebiliriz. En son Fatih Karagümrük karşılaşmasında müthiş bir canlı yaptık gerçekten. Her golün neredeyse aldık diyebilirim. Hatta ilk yarı işte ev sahibi 0-5 üstünden tutun. İlk yarı 1.5 üst, 2.5 üst bilmem ne falan böyle. Hani sürekli gidiyor, sürekli gidiyor. İşte Konya'nın deplasman 0-5 üstünü aldık, 1.5 üstünü aldık. Maçın sonlarına doğru uzatmada artık 4.5 üst aldık. Normalde Konya'dan bekliyordum golü. Karagümrük attı, 3-2 oldu karşılaşma. Artık 90 artı 7'de bilmem ne falan böyle 10 orandan falan böyle hani 5.5 üst aldık. O da geldi. Mesela bunları tabii ki de böyle kasa atmıyoruz ya da şey yapmıyoruz. Burada mesela 20 liraya arkadaşlar 100 lira geldi. Gerçekten güzel kazanç. Yani 20 lirayı direkt 5'e katlamış olduk. Çok da güzel paralar kazandırdı. Yine o tarz bir maça dönüşebilir ama Beşiktaş'ın şu an gol sıkıntısı var. Hani takım çok iyi oynamıyor. Ben burada hani Beşiktaş tarafından da gol bekliyorum. Konyaspor tarafından da bekliyorum ve karşılaşmanın KGV'da gideceğini düşünüyorum. Ayrıyetten arkadaşlar Beşiktaş'ın açıkçası şu an yani sıkıntılı bir dönemden geçtiğini düşünüyorum ben. Konyaspor'un da evinde açıkçası uzun süredir bir galibiyet alamayan Konyaspor var. Yani kendilerine gelmesi için bu takımın evet kaybetmiyorlar ama galibiyet de alamıyorlar. Beraberliklerle sürekli ilerliyorlar. Ben evinde kazanabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden yine bir KG var MS1 arkadaşlar. Değerlendirmek bana mantıklı geldi. Bunun da oranına bakıldığında 3.73'lük bir oranı var arkadaşlar. Yani toplamda 3 tane maç anlattım. Üçünde de KG var, MS1, KG var, MS1 ve KG var, MS1 şeklinde anlattım. Bir tane daha maçımız olacak ve bu şekilde 250 oranla arkadaşlar öğrenci kuponumuzu tamamlamış olacağız. İdeali dediğim gibi KG vardır. Beşiktaş karşılaşmasının. Bu arada şunu da dile getireyim. Hani 8.5 üst kornerde bu karşılaşmada bana çıkar gibi gözüküyor. Hani korner kovalamak isteyen arkadaşlarımıza ekstradan bu karşılaşmanın kornerini de en azından hani maç öncesi almasa bile candan da değerlendirebilir. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun diyorum ve devam edelim Brighton Liverpool karşılaşmasına. Yine <laughs> gollü bir karşılaşma bekliyorum. Yani burada Liverpool tarafında hani belki bir sıkıntı çıkartabilir gol konusunda ama atacağını düşünüyorum açıkçası. Brighton tarafına bakın da zaten gerçekten muhteşem oynayan bir Brighton var. Takım fark etmeksizin hep kendi oyununu oynayan zaten bir Brighton görüyoruz ki eldeki oyuncular da buna gerçekten çok müsait. Ben 2-3 sezondur takip ediyorum. Hani ilk Premier Lig'e çıktıklarında gerçekten sıkıntılı bir kulüptü. Çok iyi kapanıyorlardı ama ön tarafta iyi işler çıkartamadıkları için maçlarında zar zor o sezon mesela ligde kalmışlardı. Geçen sezon zaten güzel bir Brighton yakalamıştık. Bu sezonda o ilerliyorlar o şekilde. Liverpool tarafından da goller bekliyorum. Özellikle hani Darwin Núñez falan artık kendisinden gelmesi lazım. Resmen şeye benzedi bu Harry Maguire var ya Manchester United, tam telaffuz edemedim ismini. O çok fazla dalga geçiliyor şeyde, defansta yaptığı hatalarla o tarz şeylerle. Aynı şekilde Darwin Núñez de arkadaşlar o kadar çok fazla şey kaçırıyor ki artık adam seriye bağladı resmen kaçırmakta. Yani saçma sapan o kadar gol kaçmazsa Liverpool tarafından da gol bekliyorum. Ama burada bence Brighton yine bir sürpriz yapacaktır. Hatta Brighton'ın burada galibiyeti bence sürpriz bile değil. KG var, MS1 yine arkadaşlar bu karşılaşmada kuponumuzun son karşılaşması olacak. Bu şekilde arkadaşlar 4 tane verdim karşılaşmaya. KG var MS1 şeklinde oynadığınızda yaklaşık 250 oran falan geliyor. Buna 10 lira alsanız zaten 2500 lira gibi para veriyor. Sistemden de denemek isteyen arkadaşlar bu şekilde deneyebilir. Son olarak da buraya listeme almadım arkadaşlar. Trabzonspor Başakşehir karşılaşmasını 2-3 gol şeklinde bu kupona da alıp oynayabilirsiniz. Yani toplamda 5 karşılaşma olarak bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu kuponu arkadaşlar. Buraya dediğim gibi listeye almadım, o karşılaşmayı anlatmayacağım. Lens Auxerre karşılaşmasında şimdi en son Auxerre'i ben şeyde anlatmıştım hatırlıyorsanız size. Toulouse karşılaşmasından önce bir şeyler yapmaya çalıştılar ama ellerinde çok patladı diyebiliriz. Lens gerçekten son karşılaşmasında iyi oynasa da bir türlü o maçı çeviremedi. 2-2'de kaldı maç ve o şekilde bitti. Evindeyken ben sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum açıkçası. Son hani PSG galibiyeti bilmem ne falan derken çok müthiş bir seri içerisinde. Yani ligde sadece tek mağlubiyetleri var. Onları da deplasman Lille'e karşı almışlardı. Burada kesinlikle kaybedeceklerini düşünmüyorum. 1.5 üst 1 almak çok banko gibi geldi bana bu karşılaşma. Büyük ihtimal ana kombinimi falan da arkadaşlar koyarım. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Brentford Bournemouth karşılaşması da burada ben Brentford'u arkadaşlar gerçekten çok beğeniyorum. Çok iyi top oynuyorlar. Hani ne zaman ne yapması gerektiğini bilen oyunculardan kurulu. Özellikle burada koçlarını da tebrik etmek istiyorum. Çok iyi bir hani Eldeki oyuncu topluluğunu çok iyi yöneten bir teknik direktörleri var diyebiliriz. Hani her ne kadar böyle sakatlıklar olsa bilmem ne falan olsa adamlar çatır çatır çıkıp kendi topunu oynayıp galibiyeti alıp çıkıyorlar abi. Hani bunu Liverpool karşılaşmasında falan da izledik. Gerçekten müthiş bir top oynadılar. Bournemouth'a bakıldığında yani ligde tutunacak halleri yok gibi geliyor bana. Çok da böyle hani bence ligin düşen takımlarından bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. Hani şu an düşme lig tarafında işte Southampton'dır, Everton'dır bilmem ne falan var ama Everton falan zaten biliyorsunuzdur. Yani çok köklü bir kulüp. Ya buradan gidip düşeceğini zannetmiyorum. Ben burada Brentford'un arkadaşlar galibiyetini bekliyorum. Maç sonucu bir şeklinde alabilirsiniz bu karşılaşmayı. Daha sonra Marsilya Lorient karşılaşması. Burada kornere gireceğiz arkadaşlar. 8.5 üst korner bana mantıklı geldi. Özellikle zaten Marsilya PSG ile birlikte Lig 1'in en fazla korner kullanan takımların başında geliyor ki maçlarına da 9.70 küsür falan böyle bir ortalama var diye hatırlıyorum. Özellikle hani maçlarında da rakip takıma çok fazla korner şansı tanımayıp kendisi çok fazla kullanan bir Marsilya görüyoruz. Burada arkadaşlar mesela yurt dışından şunu da alabilirsin. İşte Marsilya'nın ne bileyim 5.5 üst korneri, 4.5 üst korneri hangisi açılıyorsa bilmiyorum. Sonuçta hani mesela 2.5 üst giriyoruz ya, burada hangi takımdan mesela 2.5 üst bekliyoruz ki bir takımı en az 2 tane gol atması lazım. İşte ev sahibi 1.5 üstten giriyoruz. O tarz olarak düşünün bu bahisi de. Yani 8.5 üst korner bekliyoruz ama bunların işte mesela büyük bir kısmını Marsilya'dan beklediğimiz için işte Marsilya'nın kornerine de girebilirsiniz yurt dışından. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Dediğim gibi 8.5 üst korner oynayanlar yurt içi için idealdir arkadaşlar. Inter Verona karşılaşmasında şimdi Verona'yı en son Dünya Kupası'ndan önce çok kötü bırakmıştık. Artık iyi bir hani yola girdiklerini düşünüyorum ama o maç bu maç değil bence. Inter özellikle son hangi karşılaşmaydı? Napoli karşılaşmasını kazandıktan sonra Monza karşılaşmasında gerçekten o gün size deplasman 1.5 üst vermiştim. Inter'in rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Allah'tan deplasman 1.5 üst verdik. Inter'in galibiyetine falan girmedik ama yani 90+3'te yapılacak iş değil gerçekten berabere kalmaları. Verona dediğim gibi kendini toparlamaya çalışıyor ki toparlayacağını da düşünüyorum ben. Gerçekten iyi bir kulüp ama o maç bu maç değil dediğim gibi. Inter'in arkadaşlar ben burada 1.5 üst bir şekilde kazanabileceğini düşünüyorum. İsteyenler ilk yarıdan da Inter golüne girebilir ya da ilk yarı 1 gibi biraz daha riskleri arttırarak farklı bahislere yönelebilirsiniz bu karşılaşma için. Son olarak Genk Zulte Waregem karşılaşması. Zulte'yi hani zaten değerlendiriyoruz. 2.5 üst bilmem ne falan şeklinde. En son 2.5 üst değerlendirdiğimizde Meşal'ın karşılaşmasında bizi yatırdı ama zaten iki tanesini kendisi atmış. Deplasman bir şekilde atamadı. Genk tarafında ise gerçekten hani oyun anlamında müthiş bir Genk görüyoruz. Hani hücum anlamında olsun, bilmem ne falan olsun gerçekten çok iyi işler çıkartıyorlar. Ben burada Genk'in arkadaşlar en az böyle 2-3 gol çıkartarak kazanabileceğini düşünüyorum. Yani Zulte tarafından gol beklemiyorum ki, hatta kırmızı kart bile görebilir bu takım, onu da dile getireyim. Burada bir 3-0'lık 4-0'lık Genk galibiyeti beklediğim için 2.5 üst 1 arkadaşlar burada alabilirsiniz. Bu da günün ideal tercihlerinden bir tanesi gibi gözüküyor. Bakıldığında toplamda dediğim gibi 9 tane karşılaşma verdim. Bir tane arkadaşlar Öğrenci kuponu verdik 250 oranlı. 5 karşılaşmalı. En son hatırlıyorsanız Başakşehir karşılaşmasında 2-3 golünü size değerlendirmiştim. Bunun dışında zaten ideal tercihlerimizi de çok fazla değerlendirmeye çalıştım. Mesela Lens karşılaşmasının 1.5 üst birine ana kombinize koyabilirsiniz. Güzel bir karşılaşma gibi gözüküyor. Manchester United karşılaşmasının KG'sini alıp mesela ana kombine koyabilirsiniz. İkisini de bir kombin yaparak bu da video kombinimiz olsun. Güzel bir kombin olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar da. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Bunun dışındaki bahislerimiz de WhatsApp grubunda olacak, Telegram gruplarında olacak. Farklı farklı değerlendirmemiz her zaman orada da olmaya çalışacak. Gelip orada da bizi değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.